Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Tinkercad platformundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, Tinkercad online olarak bize devre kurma ve devre üzerinden Arduino üzerinden yazılım yapma imkanı sunuyor. Tinkercad bir web site. Google'da Tinkercad yazarak arkadaşlar ulaşabiliriz. Evet. Platformu kullanabilmek için arkadaşlar üye olmak gerekiyor. Ee, giriş yap kısmında Tinkercad'e e, hesabınız yoksa arkadaşlar Tinkercad'e katılabilirsiniz buradan. E, ya da Google'da oturum açarak e, ilerleyebilirsiniz. Tinkercad'de katılın dedik. Kişisel hesap oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ben üye olduğum için e, normal giriş yapacağım. E-posta ile giriş oturum açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giriş yaptığımızda e, bizi böyle bir sayfa karşılıyor. üç D tasarım yapılabiliyor arkadaşlar. Bu üç boyutlu yazıcılar için falan tasarım yapılabiliyor. Ama bizi ilgilendiren kısmı e, elektrik devreleri. Onun için bu e, circuits kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bunlar benim daha önce yapmış olduğum devreler. Yaptığımız devreler bu burada kaydediliyor. Yeni bir devre oluşturmak için arkadaşlar yeni devre oluştura tıklıyoruz. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elektrik, e, elektronik elemanlar e, sağda. E, kullanacağımız e, elemanlar arkadaşlar. Bu bunlar temel elemanlar. E, burada tıklayarak arkadaşlar e, platformdaki bütün elemanlara şu tümünü tıklayarak ulaşabiliriz. Buna tıkladığımızda e, bütün elemanları arkadaşlar e, Tinkercad platformuna kayıtlı gösterecektir. İşte e, şurada sırayla gidelim arkadaşlar. Direnç, kapasitör, işte diyot, indüktör, zener diyot, e, butonlar, potansiyometre, I R sensörü, ultrasonik mesafe sensörü, sıcaklık sensörü, tuş takımı, e, L E D'ler, elektrik ampulü, neopikseller arkadaşlar, motor çeşitleri.
buzzer gibi pek çok arkadaşlar deneysel devreler kategorize edilmiş. Hepsi arkadaşlar kategori şeklinde sunulmuş. Entegre devreler var. Ee, pek çok devre elemanı mevcut arkadaşlar ve bu çağırdığımız devre elemanları da simülasyonda yapabiliyoruz arkadaşlar e, platformda. Şöyle birkaç tane çağıralım. E, kod kısmına geçebilmek için arkadaşlar, yani bir e, kod kısmına geçebilmek için Arduino'yu çağırmamız gerekiyor. Mikro işlemci çağırmamız gerekiyor daha doğrusu. Ee, arkadaşlar mikro denetleyici olarak da bizde iki tane mikro denetleyici mevcut Tinkercad programında, platformunda. Ve Arduino Uno ya da Etini, Etini diye bir mikro denetleyici var. Bunların ikisinden birini kullanırsak kod kısmına giriş yapabiliriz arkadaşlar. Arduino Uno'muzu arkadaşlar çağırıyorum. Bu şekilde tıklayıp tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra e, nereye koyacaksak oraya tıklıyoruz. Bunu isim verebiliriz. Mesela Arduino diyelim. Arduino. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, daha sonra bunu seçip seçtikten sonra döndürebilirim bu şekilde. Yani bütün e, bu bütün devre elemanları için geçerli. Bunlar söylediklerim. Daha sonra arkadaşlar bunu tutup silebilirim. Ya da delete tuşuna basarak da silebilirim. İşlemi arkadaşlar geri alabilirim şunlarla. Bir tane daha çağırdım mesela. Daha sonra geri aldım arkadaşlar. Ya da ileri git, ileri git diyorum. İleri aldı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu görüntüleme, gizlemek için kullanılıyor. E, açıklama yazmak için de bu kullanılıyor arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz. Kod kısmına geçelim. Ee, kod kısmına geçince direkt Arduino Uno'nun arkadaşlar kod kısmına girdi. Burada e, nasıl bir işlem yapacağımızı soruyor. Blok şeklinde de e, yapılabiliyor arkadaşlar programlama. Biz burayla hiç ilgilenmeyeceğiz. Biz e, kod, kod yazacağız. Ya da blok metin diye e, bir seçeneği daha var arkadaşlar. Bu şekilde de kod yazma imkanı veriyor. Biz sadece metin olarak e, kod yazacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu şekilde bize void setup, void loop, e, Arduino Uno'nun e, yazacağımız kod ekranı çıkıyor. Bu kod ekranında E, şu şekilde yazdığımız kodları arkadaşlar e, kodu indirle indirebiliyoruz. Biz e, bize Arduino'nun kendi arayüz formatında e, indirme yapacaktır arkadaşlar bu yazdığımız kodları. E, burada kütüphane var. Kütüphanelerden arkadaşlar e, mevcut kütüphaneleri bun, bunlar Tinkercad platformunun. Bunlar da e, yazacağımız kodun içeriğine göre projemize dahil edebiliyoruz arkadaşlar. Mesela E E PROM'u dahil ettiğimde buraya çıktı gördüğünüz gibi. Daha sonra buradan mikro seçili olan mikro de, mikro denetleyicimiz çıkıyor arkadaşlar. Ya, yaptığınız projeyi arkadaşlar buradan paylaşabilirsiniz. E, basit bir platform arkadaşlar. E, biz zaten e, yaptığımız projelere e, bu, bu platform üzerinden yapacağız arkadaşlar. Arduino'nun kendi arayüzünü daha az kullanacağız. E, bu kütüphanelerin olmadığı uygulamada kütüphane e, mesela bazı timer kütüphanesi arkadaşlar burada yok. Onun için burada simülasyon da yapamayacağız. Onun için o kısımdan sonrasını e, Arduino'nun kendi arayüzünde devam edeceğiz arkadaşlar. Yalnız e, bu gayet kullanışlı bir platform. Online, yani e, gidip de başka bilgis- kendi bilgisayarınızda olması şart değil. Projeyi başka bir bilgisayarda e, kayд, e, geliştirip daha sonra farklı bir bilgisayarda yine kaldığınız yerden devam edebilirsiniz arkadaşlar. Online internet üzerinden zaten e, çalışıyor. Gayet kullanışlı bir program. E, simülasyon kısmına arkadaşlar şimdilik girmiyorum. Simülasyonu başlat diyemem. Yani simülasyonu zaten e, çalışacak bir devre elemanı yok. Projelerimizi genelde bunun üzerinden gideceğimiz için e, sıklıkla göreceğiz. Uygulama yapacağız. Simülasyon başlatacağız. E, sıklıkla kullanacağız arkadaşlar. Bu platform üzerinden e, devam edeceğiz. Tinkercad platformu bu kadardı arkadaşlar. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.